Merhaba sevgili dinleyiciler. Cehalet Örtüsü Podcast'in yeni bölümüne hoş geldiniz. Cehalet Örtüsü Podcast'in bu bölümünde videodan da anlayacağınız üzere biraz yapay zeka ve yapay zekanın insanlar üzerindeki etkileri üzerine konuşmaya çalışacağım. Şimdi bu izlediğimiz video 5 yıl öncesine ait. Teknolojik ilerlemelerin, teknolojik gelişmelerin ne kadar hızlı ilerlediğini düşünürsek, bugün bu robotların ne seviyelerde işlem yapabildiğini ve ileride hangi seviyelere çıkabileceğini az çok tahmin edebiliriz. Bu insansız robotlar yapay zekanın ürünü. Peki yapay zeka nedir? Yani yapay zekanın tanımı ve yapay zekanın etkileri ve önemi konusunda neler söylenebilir? Öncelikle aslında buna değinmek gerekiyor. Yapay zekanın önemi şu şekilde açıklanabilir. Cogito dergisi var. Cogito dergisinin yapay zeka ile ilgili sayısında bir cümle çok dikkatimi çekti. Bu cümle Edward Fredkin'e ait bir cümle. Edward Fredkin, Amerika'nın önemli üniversitelerinden, yani bilgisayar bilimiyle ilgili özellikle önemli üniversitelerinden birinde bilgisayar bilimi laboratuvarı yöneticilerinden biri. Edward Fredkin şunu söylüyor. Dünya tarihinde 3 tane çok tarihi olay vardır. Bunlardan birincisi evrenin oluşumu, ikincisi yaşamın oluşumu ve son olarak yapay zeka. Yani yapay zeka aslında insanlık tarihi açısından ve belki de evrenin tarihi açısından çok önemli bir buluş gerçekten. Ve bu yapay zekanın tabii önemini bize anlatıyor. Yapay zekanın bir de tanımına baktığımızda, çünkü bu tanım da bize az çok yapay zekanın yapmaya çalıştığı şeyi anlatacaktır. Tanımı da şu: bilgisayar biliminin akıllı, akıl yürütebilen, çözüm üretebilen, problem çözebilen gibi niteliklere sahip bilgisayar sistemi tasarlamakla uğraşan bir kolu. Yani yapay zeka dediğimiz şey aslında bilgisayar biliminin bir kolu. Şimdi yapay zekanın tarihçesine baktığımızda tabii çok eskilere gidebiliriz. El Cezeri'ye, hatta ondan öncesine Antik Yunan'a kadar gidilebilir. Bu konuda belli kaynaklar işte çok daha eskiye götürülebileceğini söyler. Ama burada tabii düşünce sistemi açısından baktığımızda gerçekten El Cezeri'ye veya ondan öncesine Antik Yunan'a kadar gidebiliriz bilimsel çalışmalar anlamında. Şimdi çağımızda yaşayan önemli filozoflardan biri Luc Ferry artık teknolojinin tarihini yaşadığımızı söylüyor. Bunu ben birçok podcast bölümünde dile getirmek istiyorum aslında. Belki daha önceki bölümlerde de dile getirmiş olabilirim. Bunu bastıra bastıra da söylemek gerekir. Bu çünkü bir filozofun sonuçta ağzından çıkan bir şey ve bu bir iddia değil, bir tespit. Yani diyelim ki işte 40 yıl sonra 2000'li yıllardan günümüze kadar gelen süreci anlatan bir tarihsel bir kitap yazacağımızı düşünelim. Hangi olayları ele alırız? İkiz Kuleler olayı ele alınabilir. İşte Amerika'nın Irak'a girişi, Arap Baharı, İngiltere'nin Avrupa Birliği'nden çıkması, Brexit olayı, İskoçya'nın oylama yapıp Britanya'dan çıkmak istememesi ve yakın tarihimizde hala da devam eden Rusya-Ukrayna Savaşı gibi tarihsel olguları nedenleriyle birlikte, sonuçlarıyla birlikte yazabiliriz. Nedenlerine baktığımızda genelde aslında zaten işte bunların nedeninin ekonomik olduğu vurgulanır ve ülkelerin güç isteğiyle alakalı olduğu vurgulanır. Tabii sonuçlarına bakacağımız zaman da bunları da zaten zaman gösterir sonuçlarının ne olacağını. Peki bunların bir anlamı var mı? Yani bu tip olayların, tarihsel olguların artık yorumlanmasının veya bunlarla ilgili sonuç çıkarılmasının bir anlamı var mı? Robotların ele geçirdiği bir dünyada artık bunların konuşulması anlamsız. Herhangi bir anlamı kalmadı. İşte dünyada sağ çok ileri gitti. Çok ileri gidiyor. Sol birleşiyor. Dinsizlik arttı. Yani bu gibi meselelerin çok bir anlamı kalmış gibi durmuyor. Çünkü bir hayvan insanlığın geleceğini ne kadar düşünüyorsa bir robot da insanlığın geleceğini bu kadar düşünür. Dolayısıyla işte robotlar dünyayı ele geçirdi mi veya işte robotlar dünyayı acaba ele mi geçirecek gibi bir şey artık safsata, yani ele geçirmiş görünüyor. Zaten şu anlamda baktığımızda ele geçirmiş görünüyor. İnsan kendi tarihini yaşayamıyorsa ve robotların tarihini yaşamaya başladıysa, ki bunu da bu tespiti de Luc Ferry söylüyor. Çağımızın önemli düşünürlerinden biri söylüyor. Buradan bakınca zaten robotlar dünyayı ele geçirmiş durumda.
So say we all. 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 So say we all.
So say we all.
Şimdi yapay zekanın ilerleyen sürecinde insan aklı şu şekilde çalışıyor. Biz bu yapay zekanın işe yarayan kısımlarını, insanlığa faydalı olan kısımlarını ele alalım, kullanalım. Baktık işte insanlığın varoluş mücadelesi tehlikeye giriyor. Hemen orada duralım. Şimdi burada önemli Stoacı filozoflardan Epiktetos'a değinmek istiyorum. Epiktetos engelli bir filozoftu. Neden engelli olduğunu tam olarak hakim değilim. Ama engelli olduğu bir gerçek, engelli bir filozof olduğu, bacaklarından sakat olduğu bir gerçek ve kölelikten aslında filozofluğa geçmiş bir isim. Daha sonrasında kendi okulunu açıyor. Şimdi onun söylediği çok önemli bir şey var. Belki o kendi hastalığının da sağladığı bir katkıdır bu ama söylediği şey şu: sakatlık yürümene engeldir, bedenine engeldir ama ahlak duyuşuna engel değildir diyor. Yani sakat olabilirsin ama sağduyulu bir şekilde düşünüp hala mutlu bir yaşam sürdürebilirsin diyor. Şimdi aslında çağımıza baktığımızda bu cümle bir kısmı ile boşa çıktı gibi. Artık protez bacaklar sayesinde bir ayağını ya da bacağını bir şekilde kaybetmiş bir insan yaşamını normale yakın düzeyde sürdürebiliyor. Mesela bu yapay zekanın faydalarından biri. Duyma engelliler için konuşmaları altyazıya çeviren gözlükler. Beynimizdeki düşünceleri yazıya döken yapay zeka modelleri. Bunlar gerçekten insanların gündelik dertlerini çözebilen şeyler. Ama bu ilerleme bazı yerlerde de durmalı mı? Zaten temelde hep bu soruya gelinir. Diyelim ki bir gözlük çıktı ve karşımdakinin düşünceleri anında yazıya dökülüyor. Altyazı şeklinde karşımda duran kişinin ben düşüncelerini yazı olarak görebiliyorum. Şimdi bu düşündüğünde elbette insanı korkutacak bir şey. Gelmek istediğim nokta aslında şu: İnsan ilerlemeye dur diyebilir. Bunun kendi elinde olduğu açık. Ama buna kimler dur diyecek? Ya da dur demeli mi? Şimdi ben kendi adıma bazı yerlerde durulması kanaatindeyim. Çünkü etik meselesi önemli. Yani insanlar etik sayesinde bir şekilde özgür olduklarını anlayabiliyorlar, hissedebiliyorlar. Bu bana kalırsa Kant'ın çok önemli bir buluşu. Ama burada da tabii karşımıza şöyle bir tezat çıkıyor. Bunu kim yapacak? Yani felsefeciler ve bilim insanlarını düşündüğümüzde bu insanlar sınır tanıyan insanlar değil. Yani bir filozof sınır tanımaz, bir bilim insanı sınır tanımaz. Aristoteles'e bakalım, Schopenhauer, Spinoza, Goethe. Bu filozofların inceledikleri alanların sonu yoktur. Araştırmalarının da herhangi bir sınırı da yoktur. Zaten bundan dolayı da bilim insanları ve filozoflar tarih boyunca aslında yargılanmışlardır. Bilim konusunda aklıma hep André Comte-Sponville'in şu sözü geliyor. Bilim ilerler ve unutur der. O halde bu sınırı koymak kimlere kalıyor? Burada düşündüğümüzde sanki aslında bir gruba kalıyor. Yani dinlere ve dindarlara kalıyor gibi duruyor. Bu tabii dini ve dindarlığı nasıl anladığımızla da alakalı. Şimdi Nietzsche Kant için sinsi Hristiyan diyordu. Çünkü Kant'ın öğretilerinde İncil'den referanslar görürüz. Spinoza da bana kalırsa hem filozof hem bir dindardı. Onun o ünlü devasa Etika adlı eserinde Spinoza'nın temelde vurgulamaya çalıştığı çok önemli bir şey var. İnsanın sonsuzluğun ışığı altında düşünmesi. Bunun gerekliliğini özellikle vurgular ve Spinoza'ya göre sonsuzluk Tanrı'dır, Tanrı ise sonsuzluk.
Şimdi biraz daha eskilere gidersek düşüncelerine ve koyduğu eserlere bakılacak olursa filozof olarak Sokrates ve Platon sistemli filozoflar olarak belki de ilk öte dünya kavramını ortaya atmış isimler. Yani en azından elimizdeki kaynaklar bize bunu gösteriyor. Zaten dinsizlikle suçlanan Sokrates'in bu konulardaki savunmasını biliyoruz. Şimdi Sokrates ne diyordu? Benim gençleri yoldan çıkardığım söyleniyor. Ben böyle bir şey yapmıyorum. Ve bunun açık kanıtı olarak birçok savunma yapıyor ama temelde vurgulamaya çalıştığı şey bana kalırsa, daha doğrusu somut kanıt olarak yoksul olmasını gösteriyor Sokrates. Yani belki de en temel savunmalarından biri bu. Bu da aslında şöyle. Şimdi bugün diyelim ki birisi bize geldi, işte Hazreti İsa'yı gördüm, bana şunları şunları emretti gibi bir şey söylese, yani ya uyuşturucu almış veya aklını kaybetmiş deriz. Ya bunu para için yapıyor deriz ya da İsa'nın gönderdiğini düşünürüz. Yani bunlar dışında herhangi bir seçenek yoktur. Şimdi dolayısıyla deli demeyeceksek veya şaka yapıyor demeyeceksek ve adam yoksulsa, çünkü para kazanıyorsa bunu para için yapıyor deriz. Onu gerçekten İsa'nın yolladığını düşünebiliriz. Bunu düşünen insanlar olacaktır. Buna inanan insanlar olacaktır. Ve işte Sokrates tanrısal işlerle uğraştığını düşünen biri olarak tanrıları yok saymasının mümkün olmayacağını söylüyor. Bu anlamda da zaten çok doğru bir tespiti var. Diyor ki Anitos ve Meletos, yani ona saldıranlar hakkında, Anitos ve Meletos beni öldürebilir ama yaralayamazlar. Yani Sokrates ölümden korkmuyordu çünkü ölümün ne olduğunu bilmiyorum. Ben o halde bundan niye korkayım ki gibi bir görüşü vardı. Dolayısıyla bir Sokrates ölümden korkmayan birine biri zarar verecekse onda bir yara bırakması gerekir. Yani yara dediğimiz şey izi kalan da bir şey. Eğer Sokrates'i yargılayanlar doğru düşünüyor olsalardı Sokrates'i yaralayabilirlerdi. Oysa söylediklerinin hepsini Sokrates Logos sayesinde boşa çıkarmıştır. Ve işte zaten bundan dolayı da beni yaralayamazlar der. İşte bu açılardan baktığımızda bana kalırsa insanın eylemlerine sınır koyan şey din kavramı. Tabi bununla birlikte de dindarlar ve öğretileri. İnsanlık istediği kadar ilerlesin, ilerlemesini insanlığa zarar vermeden gerçekleştirebilir. Bugüne kadar baktığımızda birçok kez zarar vererek ilerlediğini görüyoruz. Ama bazı açılardan da bir yerde dur diyen bir gücün olduğu da ortada. Bilim ve felsefe kendi işlerinde sonuna kadar gidebilmelidir. Dinlerin ya da dindarların koyacağı sınır bilim insanlarına veya felsefeciye değil, yaşama yansımasına olmalıdır. Burada özel bir dinden bahsetmiyorum veya sadece üç büyük dinden de bahsetmiyorum ki üç büyük dine baktığımızda da esas olan şeyin zaten kurallar ve sınırlar olduğunu biliriz. Kısaca yapay zekanın etikle ilişkisine değinmeye çalıştım ve bu konuda dindarca düşünen insanlara düşen görevlere değinmeye çalıştım. Umarım derdimi anlatabilmişimdir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.